Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bütün ücretsiz promosyon kodlarının hepsini tek videoda birleştirip paylaşıyorum sizler için. Kaleminizi, kağıdınızı hazırlayın ve bunların hepsini yazın. Ve bunlarla harika bir ev yerleştirmesi ve kıyafet giyimi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ilk promosyon koduna giriyoruz. Çabuk ol Nil. Heyecanlı mısın? Hmm, ben heyecanlıyım. Promosyon kodu yeri neredesin? Ve giriyoruz ilk kodumuzu. R B Style diyoruz ve büyük harf yazıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Ve okeyliyorum. Ne geliyordu Nil, bu paketi hatırlıyor musun?
Hı hı.
Hoş geldin ilk paket. Şimdi diğer promosyon kodunu girelim. Daha sonra hepsini beraber açacağız arkadaşlar. R B O Free diyoruz. Okeyliyorum. Hadi bakalım ne gelecek. Ay çok güzel getiriyorsun ya. Kargocu musun sen?
Yine aynı paket.
Ama başka bir şey çıkacak içerisinden. Onlar bir seri, unuttun mu? Nil unutmuş arkadaşlar. Şimdi üçüncü kodumuzu girelim. Luna Tikos diyoruz. Luna. Nil hazır mısın? Lunaticos da yazdık. Lunaticos aynı sanki ben bir duduyum ve sihir yapıyorum. Luna Tikos! Zaman geriye aksın. <laughs> Ne sihirli annem gibi oldu aynı.
Ben diğer topta o yeşil şey.
Şimdi diğer kodu giriyoruz arkadaşlar.
Hemen yeşil şeyi tıklayacağım.
Şimdi diğer kodumuz
Eletito.
Eligamer yazacağız ama önce büyük harfi seçiyoruz. Yoksa seçilmiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Okeyle. Nil hadi okeyle.
Ee,
Tamam da diyebilirsin.
tamam mı?
Evet oraya okey. Okey. Ve Nil onayladı. Dördüncü paketimiz de geldi. Tavşan surata benziyor. <laughs> Değil mi Nil?
Evet.
Şimdi yine bir kod gireceğiz arkadaşlar. Bunların hepsini siz de kağıda yazın. Bol bol kullanırsınız videolarınızda.
Onlardan bir
Rain.
Kito. Chili.
Rain. Ay neye yazamadım ya?
<laughs> Benim artım.
B. Gift diyoruz.
Ben, ben.
Hadi. Ne, ne geliyor? Bakıyoruz bakıyoruz.
Anne hep ben tıklayacağım oralara.
Tamam, sen tıkla, sen tıklamacı başı mısın? Şimdi bir tane daha giriyoruz. Color Meow yazıyoruz.
Ben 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 ben
Hadi bakalım, inşallah doğru yazmışımdır.
ben ben ben.
Ve doğru yazdık arkadaşlar. Bir sürü paketimiz olacak. Bu ne ya?
He anne bir, bir sürü aynı paket.
Daha bir sürü. Çok yaşa Sümüklü Paşa.
Hmm.
Çok yaşa Sümüklü Paşa. Ne, sen sümüklü müsün?
Aa.
<laughs> Şimdi diğer kodumuz Solfans yazıyoruz arkadaşlar.
Ama ben tıklayacağım.
Tamam.
Hepsinde.
Hadi bakalım. Nasıl bir paketti Solfans'ın paketi hatırlayanlar? Yuhu, harika.
Aa, şu var.
Tekrar çekiyoruz, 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 çekiyoruz. En sona koymuşlar promosyon kod kısmını arkadaşlar.
İşte e, biraz ortada olsaydı.
Evet ya, git git bitmiyor.
Or Anne arkadaşlar hatırlıyor musunuz?
Şimdi de pizanya yazıyoruz.
Biz orada bir iki çekmiştik. Bu sefer de iki el, tek el, çift hiç hiç el kullanmadan yemek yiyeceğiz.
Pizanya. Ay ben yanlışlıkla seni tıklamadım. Ay kırmızı bir paketimiz geldi.
Ben o domates patatesini biliyorum.
Domates paketi mi? Tatlı domatesler. <laughs> Neydi o Nil? <laughs> Şimdi diğer kodu gireceğiz arkadaşlar. Avatar World'un ücretsiz kodları.
Avatar World'un ücretsiz topları değil.
Aa, Toy Kulüp yazıyoruz.
<laughs> Toy. Toy Esra yazıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım tıkla. Nasıl bir paketti bunu hatırlıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum.
Aa, rengi rengarenk bir paket geldi.
Rengarenk değil, şu rengarenk.
Aa, tamam, sakın açma.
Açarım. Şimdi.
Şimdi diğer kod arkadaşlar. Yaz yaz bitmiyor.
dört, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş.
Nalitos yazıyoruz. Ay, harfi büyütelim. Nalitos.
beş tane kaldı.
Nalitos da geliyor ve geldi.
Anne şunu yapmadık. Bak. Annem çok merak ediyor.
Çok mu merak ettim paketleri? Ben de bir an önce açmak istiyorum.
Açma istiyorum.
Jelly.
Hey Jelly. <laughs> Jelly.
Anne bana bak. Anne.
Ne oldu? <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar yanlış yazdım.
Ben tıklayacağım.
Jelly iki L ile.
Ben tıklayacağım. Ben tıklayacağım. Ben
Tamam, şimdi de dört yazıyoruz, sonra da tot yazacağız.
Tot ne tot?
Ayı tot.
Ayı tot. Ha, ha. Hadi ben yapayım, hadi ben yapayım. Aa, dört, dört, dört var, dört.
Onayla. Onayla.
Dört mevsim.
Ve diğer paketimiz de geldi.
Trash.
Nil bu ne?
Bunu ben hatırlıyorum.
Ne kadar çok oldu.
Hepsini hatırlıyorum da diğer iler, ilerlerine. Top aldı, top aldı, iki tane top aldı.
Thank you paketi bu da.
Hey.
Thank you. Büyük harf yazıyoruz arkadaşlar ona göre. Hadi bakalım. Ne geliyor geliyor. Havalı geliyor. Aa, bunu yukarıya aldı bu paketi. Bunu burada açacağız.
Biliyoruz.
Açalım mı?
Açmayalım anne.
Tamam, o halde geri kapattık. Son koda gireceğiz Nil, hazır mısın? Bu son koddan sonra hepsini açacağız zaten. Ye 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 o ye açacağız.
Ortada ben bebeğim.
<laughs>
<laughs> Ben tıklayayım. Yok.
Ay unuttum. Son kodumuz da geldi arkadaşlar. Denenelim. Bütün hediye paketlerini aldık arkadaşlar.
Hadi bir duruyor ileride.
Dur şunu. Bunu da aşağıya indireceğiz Nil. Al bakalım kucağına.
İşte.
Ve arkadaşlar tam on dört tane paketimiz oldu. Şimdi ilk büyük paketleri açalım, o büyük eve gidip tekrardan.
Bence de. Ama ben açayım. Ben açmadım.
Sonra da küçük paketleri açacağız.
Anne ben açabilir miyim? Ben açmadım.
Gerçekten mi? Niloş aç bakalım bu pakette ne vardı?
Hepsini ben açtım.
Ay çok güzel bir bilgisayarımız geldi.
Ama ben
Burada renklerini de değiştiriyorduk arkadaşlar. Bakın istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Koltukta da fıstık yeşili bir koltuğumuz oldu. Burada da duvar süslerimiz var.
küçük paketlerinde birkaç tanesini açayım.
Şimdi küçük paketlere gidiyoruz. Tamam. Küçük paketlere geldik. Ay arkadaşlar bu ne ya?
Ben açayım.
Hangisini açsam ilk önce?
Ben açmak istiyorum.
Ben ilk önce şundan başlayalım.
Anne, bir sen bir ben, bir sen bir ben.
Dur. Havaya şöyle koyalım mı?
Anne senden sonra ben yapacağım, tamam mı?
Dur bir dakika, şu paketleri şöyle üst üste koyalım. Yoksa karışacak. Karışmasın. Tamam, hepsini üst üste koyduk.
İlk ben başlayabilir miyim?
Tamam, şu ilk paketi sen aç.
Sonra da sen, sonra da ben.
Tamam hadi. Aç bakalım.
Aha.
Ay bebek paketi miydi? Hadi hemen bir tane bebişimize giydirelim. Bebeş getir.
Bebiş yapacağım.
Niye çıkar anneciğim? Bebek var ya zaten.
Hani? He, benim bebeğim vardı, ben yapmıştım onu da.
Uğraşmayalım. Evet, sen bebiş yapmıştın. Heh.
Saçım ona mı? Boş ver.
Bir şey olmaz.
Tamam.
Ver bakalım.
Tatlı.
Ve ilk bebek karakterimizin kıyafeti burada. Seni kenara alalım. Çıkarttıklarını da böyle koyalım ki çok dağılmasın. Bu senin paketin. Şimdi sıra bende Niloş.
Sıra sende, sonra da ben.
Bu paketi açıyorum. Ben de hemen bir <laughs> ben de hemen şuradan bir karakter getireyim.
Ben bebeğim bebek patatı.
Hazırlamıştım birkaç tane karakter.
Bir nasıl?
<laughs> Niloş surata bak. <laughs> Bunun suratı niye ne böyle yaptı ama değişiklik olsun diye yaptım arkadaşlar. Bir kulaklık ya da bir şapka.
Çünkü bence öyle şapka olsun.
Ay ama şapkayla olunca saçları kayboldu.
Hadi hediye.
Tamamdır, hediye paketin içinde hediye çıktı arkadaşlar. Bu senin mikrofonun.
Ele dile karşı.
<laughs> Sonra hediyeni vereceğim sana, ayakkabılarını giy. Eteğin çok yakıştı tatlım. Aa dur burada.
Pantolon istemem.
O zaman dur bir dakika, bir karakter daha getirelim. Sen gel bakalım. Ee, sana pantolon.
Sana çıplak.
Sana bakalım. Sana da bir üst. Bir de laptopumuz var arkadaşlar. Bakın çok tatlış oldu. Hatta şu kulaklığı da sana takalım. Bunu da sana verelim.
Hadi hediye paketini açabilir misin?
Aç bakalım.
Oo.
Bir koltuk. Sen bir gamer'sın, tamam mı? Bu senin koltuğun.
Demir, demir.
Bu senin paketin ama durun şu çıkarttıklarımızı içine koyalım yoksa dağılırsa arkadaşlar çok zor toparlarız.
Elime vuruyorum.
Evet.
Kavga ediyor eller.
Gel bakalım böyle, sen de burada dur.
Arkadaşlar eller eller dursun. Durdu.
<laughs> Şimdi denin.
Ben sıra bende.
Tamam dur sana bir karakter getireyim. Al bakalım morlu bir çekici.
Neyse. Oy.
Hadi bakalım Nil. Aç bakalım paketi. Kulaklık.
Oo, çok güzel. Ay çok tatlı.
Evet üstü çok güzelmiş.
Hemen boyayacağım. Saçın şuna bak.
İstediğin renge boyayabilirsin. Ay çok güzel oldu saçları arkadaşlar.
Şu tolyeyi alayım. Al.
Eteği de çok güzel. Bu da bir gamer arkadaşlar.
Oyun. Ne?
Bu da gamer.
Aa, bence şu olsun.
Bence de. Nil çok güzel. Çok beğendim senin bu karakterini. Bence çok tatlı oldu. Siz de burada durun.
Ama büyük kıyafetler anne. Benim yaptığım kıyafetler oraya sen yaptığın oraya desin.
Tamam olabilir. Şunları şöyle kaldıralım. Şu paketleri de üst üste koyalım.
Onu ben yapmış olayım, onları sen yapmış ol.
Şimdi bir karakter daha.
O kamera benim kıyafetim.
Tamam. Gel bakalım tatlım.
Hangisini açayım? Seni değil de
İşte onu yapmam lazım.
kırmızılıyı açacağım arkadaşlar. Ne oldu? Sen mi açmak istiyordun?
Hayır anne, o karakteri ben yapmıştım.
Tamam, ben de başka bir karakter getireyim.
Ha.
Bu gelsin. Gel bakalım. Kırmızılı paketi açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Burada bir domates var.
Domates oyuncu.
Domatesler. Harika domateslerim var. Almak isteyen var mı? Burada da benim plaketim var.
O benim.
Oo, bir milyon oldum.
Olmadım daha.
Pizzayı. Küpelerini taktım. Telefonunla hemen beni ara. Alo, Esra Games mi? Neden video çekmiyorsun Esra Games? Ha ha ha. <laughs> Tamam, Esra Games'le konuştun.
Arkadaşlar ben pijamayım hala. Pijamayla desiyorum.
Ay Nil elbisesini giydirdim. Baksana ne kadar güzel oldu.
Bakın arkadaşlar astığıma bakın.
Burada ne var?
<laughs> Da.
Çantasını da verdim. Burada bir de elbisemiz var arkadaşlar.
O elbiseyi giydir.
O elbiseyi de başka karaktere giydirelim.
Anne anne ama böyle yapıyorsa ben hiç bende şöyle olmuyor.
Arkadaşlar bu da senin. Sizler de tatlı kızlarsınız. Hadi bakalım.
O benim pembe karakterimi ver bir şey batacağım nasıl oldu diye.
Şimdi şunları kaldırıyoruz arkadaşlar. Daha açmamız gereken bir sürü paket var.
Sıra bende.
Sen de buraya. Ve sıra Nil'de arkadaşlar. Hadi.
Karakter.
Bu ne paketiydi? O, hayır ama yüz sticker'ı o. Boya değil canım. Bir tek mont çıktı. Devamı da gelecekti bu paketin arkadaşlar. Çünkü bu bir seri paketti biliyorsunuz arkadaşlar.
Da seri paket var. Seri seri seri. Serilerden çok.
Şunu da içine koyalım. Serinin devamı burada. Bütün kıyafetleri burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Ay bu kediydi. Kedi evi geldi. Şöyle şuraya koyalım. Bu da kedimizin kuyruğu, bir tane kedi.
Diyenler like atsın ama total like diyenler yorum yazsın.
Evet, şimdi kedimizin, ay çok güzel oldu. Bu da da tasması.
Bence hiç çatışmadı.
Şimdi diğer pakette bunlar bir paket olduğu için ama bunların hepsi aynı.
Sıra bende ama sen yapıyorsun.
Bunlar aynı paketin.
Ama ben sen yapıyorsun. Ben yapmıyorum. Sıra bende.
Tamam, o zaman devam edecek misin yoksa öbür paketleri iki tane paket mi?
Edeceğim.
Al gözlüğünü tak. Diğer paketi sen yap.
Sen nereden iki tane patatesini de sen yaptın.
Tamam, sen de hep iki paket yaparsın.
Hı.
Bunu da kaldırdık. Şimdi bu da senin koltuğun, aç bakalım.
O zaman ben de iki tane yaparım.
Bu serinin devamı. Bu kıza giydireceksin yine.
Hadi bakalım arkadaşlar, bu çok güzel ya, böyle rengarenk bir paket.
Hmm, bence bu. Üstüne şu gömleği.
Bence gayet güzel oldu. Şunları içerisine kaldıralım.
O zaman sıra yine ben yapacağım. Sen itiraf yaptım, ben de yapacağım.
Tamam, sıra yine sende. Arkadaşlar açtığımız paketler burada. Senin de gamer koltuğunu da şöyle kenara alalım. Kedini de şöyle koyalım bir dakika.
Verir misin telefonumu?
Şimdi hadi aç bakalım.
Ver telefonumu.
Hadi aç bakalım Nil. Ay, hediyenin içinden hediye çıktı.
Onu duvara asarım.
Tamam. Aa, çok güzel plaketi. Kıyafetleri.
Dur. Dövmeli.
Telefon. Bu da Niloş'un telefonu. Alo. Avatar World'den Niloş'la görüşecektim.
Aa.
<laughs> Montunu da giydirdin.
Dövmeli değil.
Telefonunu da verdin. Hepsi çok tatlı Niloş. Ver bakalım. Şunları içerisine geri koyalım. Gelin içerisine. Ay evet, bu buna ait değil o halde.
Girmez o.
Bunu şöyle hemen kaydıralım ve ortadan kalksın. Buraya da bir paket koyduk. Şimdi arkadaşlar.
Ama sen bir tane paket yap. O zaman bana kalmaz.
Tamam, ben bu son paketi yapacağım. Diğerlerini sen yapacaksın. Gel bakalım tatlışım, bu paket de senin olsun. Aa, bu da ne böyle? Harika bir şampuan.
Aa!
Saçlar gitti güzelim saçlar.
Anne o sabunu da ben yapabilir miyim?
Tamam, sabunla da yüzünü sen yıkat hadi.
Dit.
Yüzüne ne olacaktı şimdi arkadaşlar? Ay ne oldu sana ya?
Bir şeyle çimle yapacağım.
Başka ne vardı içinde? Bir şey var mıydı?
Fırça vardı.
Ha, diş fırçası, evet. Ya böyle bir şey olabilir mi? Şu benim karakterimin haline bakın. Ne oldu bana böyle? Neyse, şunları geri koyalım arkadaşlar. Bu pakete de baktık.
E sen istedin anne, ben de yaptım.
Evet, karakterimin çok kötü ve çirkin olduğunu sonra düzelteceğim arkadaşlar.
Sen demezsin, sen demezsin, sen demezsin.
Hayır, düzeltirim. Hadi aç bakalım diğer paketi, bu karakterin kıyafetini giydirebilirsin. Ay güzel bir saç rengi ama bu daha güzel sanki. Evet, pembeler harika, en sevdiğim pembe, pink. Pink pink. Gözlüğünü taktı. Şiki şiki yaptı.
İşte işte baba.
<laughs> Şiki şiki baba, hadi bakalım.
Yalım sana yapmıştı baba.
Şurada.
Hadi. Çok tatlı oldu Niloş. Tokasını da taktık.
Şimdi şimdi baba yolumuza gitmişi baba araba dışına
Sen de çok tatlısın. Şu çıkan kıyafetlerimizi kaldırıyoruz hemen hızlı hızlı.
Bunu da ben yapıyorum.
Bunu da mı? Ay, kapatamadım. Şöyle koyalım. Şurada kalsın.
Onu da ben, onu da ben, onu da ben.
Tamam, ben bir karakter getireyim.
O olur.
İşte hadi bakalım. Son paketten ne çıkacak? Son paket.
YouTube biletlerini sonra veriyorum.
Kıyafet.
İğrenç kıyafet.
Pantolon. Bir kolye. Bir üst. Bir kulaklık. Ay, şeytan mı melek mi Nil? İkisi de geldi. İyilik mi kötülük mü?
İlet.
Bence de iyilik.
Ah. Ama bu olmaz. Şunlar olsun.
<laughs> Ver bakalım.
Böyle öyle dursun. Onunla benim yerime koy.
Tamam.
Oh, bacak. İşte bacak.
Şimdi arkadaşlar hepsini şöyle öne doğru çekelim.
Ama bebek taraflarını da çevir.
Tamam, burada bir adet de kedimiz vardı. Ay, kedi gitme. Bu da burada oturuyor hanımefendi gibi.
Oy annem, doğdum anne.
Seni buraya çekiyoruz.
Anne.
Sen buradasın.
Ben sen beni sevmiyor musun anne?
Seni tabii ki çok seviyorum balığım. Arkadaşlar, en güzeli hangisi ya sizce?
Şu ve ilerlet, bir de şu.
Söyle, bu şey kötü karakter tutan mı?
<laughs> Bir şu, bir de um, o iyili, bir de şu pizzalı.
Kötülük kazandı. Ay arkadaşlar, ben hepsini çok beğendim.
Pizzayı seviyorum çünkü.
Bir türlü karar ver.
Ben de hep seviyorum.
Ama şu çok komik geldi suratı bana bunun.
Ben de.
Kedimiz de çok tatlı.
Arkadaşlar ben onları sevmedim.
Arkadaşlar umarım sevmişsinizdir bu ücretsiz promosyon kodları videomuzu. Videomuzu sevdiyseniz like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ne yapıyorsun? Ayaklar buraya çıkıyor. Başka videolarda görüşürüz. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bye bye.
<laughs>